Çok ünlü bir söz vardır, bir çiçekle yaz gelmez. Fenerbahçe için bu sezonun ne kadar gerçek olup olmayacağı Ağustos ayı sonuna kadar netleşecek. Ancak Feyenoord maçı sarı lacivertliler için açan bir çiçekten fazlasını verdi. Çiçeklerden oluşan bir bahçe vaat etti. Bir çiçekle bahar gelecek mi? Taraftarın takımına sevgisini göstermesi, Jose Mourinho'nun polemiklerden kurtulup asıl işinin teknik direktörlük olduğunu hatırlaması ve Youssef En-Nesyri'nin aldığı paranın hakkını vermeye başlaması Fenerbahçeli taraftarların kalplerine umut yerleştirdi. D Z E K O ve T A D I C I N yerine geçti. Edin Dzeko ve Dusan Tadic'in ayrılmasından sonra Fenerbahçe'de iki yeni lider var. Bunlardan birisi Jose Mourinho'nun dönmesi için ısrarcı olduğu Milan Skriniar, diğeri Youssef En-Nesyri. Faslı oyuncu önünden Dzeko'nun çekilmesiyle kendine olan güveni tavan yaptı. Portekizli teknik adamın kendisine olan güveni de liderlik özelliklerini ortaya çıkardı. Al Hilal ve West Ham'a göndermedi, sosyal medyada gönderilecek, satılacak haberlerinin yapıldığı dönemde Mourinho, Al Hilal ve West Ham'dan gelen teklifleri reddetti. Görüştüğü En-Nesyri'ye benim yıldızım sensin dedi. Takımın liderleri arasında olduğuna faslı oyuncuyu inandırdı. En-Nesyri ise bu rolü çok iyi benimsedi. Al Nassr'dan gelen Jhon Duran'ın adeta mentörü oldu. R O N A L D O D A N görmediğini gördü. Cristiano Ronaldo'da görmediği abiliği faslı yıldızdan gören Kolombiyalı genç golcü ise adeta En-Nesyri'nin hayranı olup çıktı. Feyenoord maçından sonra da hayranlığını şu şekilde dile getirdi, kaliteli ve zeki. Oldukça tecrübeli, iyi anlaştık. Onunla oynamak çok basit. Sahada nerede duracağını çok iyi biliyor. Geldiğim günden beri konuşuyorum. Onunla oynamak keyif.